Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün en sevdiğim 10 animasyon... Ay. Bekleyin. En sevdiğim 3 animasyon listeleyeceğim. Biliyorum belki hepiniz en sevdiğim oyunlar videosunu bekliyordu. Ama hayatım boyunca çok fazla oyun deneyimledim ve bütün bunları anlatmak istemiyorum. O yüzden de bunun öncesinde bu videoyu hazırlıyorum. <clears throat> Umarım keyif alırsınız. Üçüncü sırada Ramshackle var. Ben bu animasyonu seviyorum bayağı. Ama bir Hello Boss veya Hazbin Hotel olmasını beklemiyorum. Hikayenin ana teması şey üzerine. Bakın Ramshackle diye bir şehir varmış, tamam mı? Buradaki çok insan çok zenginmiş. Ama buradaki çoğu zengin insan kibirliymiş. Çok kibirliymiş hem de. Bizim ana karakterlerimiz de bir avuç çöpçü. <clears throat> Şimdi karakterlerin de kişiliklerini anlatayım diyorum. Stone onun böyle çok şey gibi, çok hiçbir şey umurunda değilmiş gibi. Çok bad boy takılıyor. <laughs> Ama içeride ufak diyalog kırıntılarından anladığım kadarıyla samimi, duygusal bir kişiliği var. Saf bir kişiliği var. Skips neşe dolu, enerji kaynağı bildiğin. Yani her şeye olumlu yaklaşabiliyor. <sighs> Biraz bir tane daha karakter daha vardı. Bir tane kızdı işte. O da çok mahalle ha. Tam çok üstünde abartma yani. <sighs> Evet. Geldi kaba biri ama arkadaşlarına karşı iyi. Evet. Sıradakinde Satine var. <clears throat> Bu aslında komedi odaklı bir animasyon. <clears throat> Şöyle bir tane adam var, tamam mı, David diye. <clears throat> Bu adam Cehennem Kraliçesi ile evli. Ve Satine adlı da bir tane kızı var. <clears throat> Bu kız çok maceracı biri. Çok tatlı böyle. Ama babası ona pek zaman ayıramıyor işlerinden dolayı. David'in kişiliği çok sıradan biri böyle. Tam Skips ve Blitz karışımı bir şey diyebilirim. Evet. Tamam. Tamam. Ve bir dipnot geçeyim. Ben bu Satine'yi başta almayacaktım ama sonradan aklıma gelince ancak alma gereği duydum. Ve bence bu çizgi film Ramshackle'dan daha iyi. Yani iyi işte, bilmiyorum. Sıradakinde Helluva Boss var. Bu Helluva Boss'u zaten neredeyse herkes biliyor. Dur, anlatmaya gerek yok. Ve ayrıca diğer karakterler, az önce saydığım diğer filmlere kıyasla daha detaylı. O yüzden üşendiğim için anlatmayacağım. O yüzden şimdi abonelikten çıkacak olan arkadaşlara özür dilerim. Şimdi bu sırada aslında iki tane şey var. Çünkü ben ikisinin de eşit güzellikte olduğunu düşünüyorum ve ikisinin de hangisinin daha güzel olduğuna dair bir karar veremiyorum. Neyse. Şimdi Hazmi Ötel'i konuşalım. Hazmi Ötel de detaylı bir hikaye sahip Helluva Boss kadar. Hatta bence daha iyi Helluva Boss'tan.
Çok detaylı olan hikayeleri anlatmayacağım. O zaman şimdi ikinci birincimize geçelim. Spookyman Serpella'nın yaptığı yarı dramatik yarı komedi unsurlu o bir çizgi film. Çoğu bölümde benim için komedi tarafı daha ağır bastı. Skid ve Pump adında biri var. İki arkadaş var. Bu arkadaşlar Ürkünçlü ayı kutluyor. Oh, ve çok komikler. Yani öyle böyle değil. Ben çok gülmüştüm bir ara. Ha tabii bazı yerlerde beni ağlattığı da oldu. O yüzden yani düşündüm taşındım ve Hazmi Otel mi Helluva Boss mu sorusuna bir cevap bulamadım. Abi karakterlerin de kişiliklerinden bahsetmeyi unutmayayım. İki ana karakterimizin kişiliğinden bahsedeceğim sadece. Ki zaten en davranışları birbirlerine çok benziyor. Skid ürkünçlü ayı seven, macera isteyen bir çocuktur. Pumps tıpkı Skid gibi, hatta aynı kişiliğe sahipler diye denebilir. Galiba bu yüzden en iyi arkadaşlar. Neyse. Ama video 7 dakikayı bulmuş. Güzel. Neyse. Eğer beğendiyseniz teşekkür ederim. O zaman bay bay.